O sene Cihan Cengi başlamış, Birinci Dünya Savaşı ve o badireye biz de katılmıştık. Amasya, Tokat ve Yıldızeli'ni arkada bırakarak Sivas'a 15 günde geldiğimizi hatırlıyorum. Yüzbaşım, bana biraz ekmek verebilir misiniz? İyi günler dileyerek başlamak istiyorum. Bugün bir anı kitabından bir şey okuyarak başlayacağım ve sonunda bu anıyı niye okuduğumu söylemek istiyorum. Bu anı bir hekime ait. Emekli bir albay. Bu albay İstanbul Üniversitesi'nden mezun olmuş. Vahdettin zamanında Anadolu'dan toplanan ve üniversite okuması için seçilen öğrencilerden bir tanesi. Esengazili köyünden çıkmış ve İstanbul'a gitmiş ve okumuş. Bu doktor, askeri doktor, hem Birinci Dünya Savaşı'na katılmış, hem Kurtuluş Savaşı'na katılmış, İstiklal Madalyası sahibi bir kişi. Emekli olduktan sonra 1939 yılındaki Erzincan depreminde, Büyük Erzincan depreminde gönüllü olarak Kızılay'da çalışmış. Ve bu anı kitabını Kızılay ikinci baskısı olarak yayınladı. Kendisinin ağzından ben size bir anısını okuyacağım. Bu anı Erzincan'da çalıştığı dönemde Erzincan'daki kötü şartlar, o depremin getirdiği sıkıntılar, ulaşım sıkıntıları sırasında hatırladığı bazı anıları kapsıyor. Diyor ki, Erzincan Ovası'nı seyrederken bunlar aklına geliyor. Dimağımın içerisindeki izleri geriye doğru takip ederken, genç bir doktor kol ağası olarak 1330 senesi kış başlangıcında ve bundan tam 26 yıl evvel, o güne göre diyor, kendimi yine bu ovaların üzerinde, bu dağların arasında görüyorum. O sene Cihan Cengi başlamış, Birinci Dünya Savaşı ve o badireye biz de katılmıştık. O zamanların bir gününde 32. Tümenle Samsun'dan Kafkas cephesine hareket ediyoruz. Yürüyerek gideceğiz. Kışın Samsun'dan Kafkas cephesine yürüyerek gidiyorlar. Şimendiferi, kamyonu bir tarafa bırakalım. Çok yerlerde top ve hatta nakliye arabalarını kolaylıkla yürütebilecek yollarımız bile yok. Amasya, Tokat ve Yıldızeli'ni arkada bırakarak Sivas'a 15 günde geldiğimizi hatırlıyorum. Burada birdenbire bizi barlar, boralar ve tipiler karşılamıştı. Az gidiyor, uz gidiyor, dere tepe düz gidiyoruz. Bir bakıyoruz ki masalın dediği gibi daha bir arpa yol gitmişiz.
Aman ya Rabbi! Ne azaplı günlerdi onlar. Su şehri, Kemah, Erzincan, Tercan, Aşkale, Erzurum, Karagöbek, Tortum derken Olti civarına, bugün Oltu diyoruz biz, Olti civarına tam 45 gün sabahleyin ortalık ağarırken geldik. Sağ ilerimizde top ve tüfek sesleri geliyor ve gittikçe de sıklaşıyordu. 1-2 saatlik bir istirahatten ve hazırlıktan sonra biz de harbe tutuştuk. 31. Tümen Narman Boğazı, 32. de Kale Boğazı istikametinden düşmanın üzerine yürüyordu. Bu vaziyette çarpışa çarpışa ikindiye doğru Olti'ye vardık. Karşımızdakiler bozulmuş kaçmıştı. Kasabaya bilhassa erzak ambarlarına, mühimmat depolarına ateşe verilmiş, cayır cayır yanıyordu. Yolculuğumuzun son 3 gününü sebikbar olarak, yani cebri yürüyüşle geçirerek Olti'ye yakın beyaza boyalı hudut direklerinin yanında son molamızı verdiğimiz zaman arkadan 2-3 gündür beklediğimiz ekmek ve eşyamız hala yetişememişti. Doktoru olduğum 95. alayın 8. bölük komutanı Yüzbaşı Şevket'e oturduğum yerden seslendim. Yüzbaşım, bana biraz ekmek verebilir misiniz? Seyisine derhal emir verdi. Götür heybeyi, kendi eliyle alsın doktor. Heybeden çıkan elimde yarım avuçtan daha az birkaç kuru ekmek parçasını görünce yüzbaşı sevinçle yanıma yaklaşarak adeta boynunu büktü. Varmış demek dedi. Aman doktorcum, birazını da bana ver, günlerdir ben de açım. Bunu niye okudum size? Üzerinde yaşadığımız toprak parsellenip satılacak bir arsa değildir. Biz vatanımızda yaşıyoruz. Bu vatanı parsel olarak görüp bir emlak olarak gören varsa ayağını denk almalı. Biz bu vatanı vatan olarak kabul eden ve bu anıları yaşayan dedelerimizin çocuklarıyız. Bu anıyı yazan benim dedem Abdullah Ahi Tuncer'dir. Kendisini rahmetle anıyorum.